Katı sıvı ayrımı. İçecekseniz bir yarım saat araya mola vermemiz gerekiyor. İsterseniz kıyma yerine tavuk eti de ekleyebilirsiniz. Püre diyet döneminde az önce sebzeli tavuk suyu çorbasından birkaç bir şeyi çıkarttım içerisinden. Tavuk suyunda haşlanmış kabağımız, tavuk suyunda haşlanmış gene havuç ve tavuk. Tavuğumuz burada. Şimdi ben aslında sırayla gitmek istiyorum. Yani bu sefer artık kahvaltı, ara öğün, öğlen yemeği gibi yapabiliriz. Çünkü artık sıvı diyetten farklı olarak püre diyet döneminde artık öğün kavramlarımız oturmaya başlıyor. Her öğün arasında 2-2,5 saat olacak şekilde sabah kahvaltı, ara öğün, öğlen yemeği, ara öğün, gerekirse eğer akşam yemeğinizde biraz daha bir zaman varsa eğer bir ara öğün daha yapabilirsiniz. Sonrasında da akşam yemeğinde. Püre diyet dönemine geçerken öncelikle bizim bir kuralımız var. Ondan bahsetmeden geçmek istemiyorum. Katı sıvı ayrımı. Buna bu dönemden itibaren başlıyoruz ve hayatımızın sonuna kadar devam ediyoruz. Katı sıvı ayrımı ne demek? Yemeklerle sıvıları bir arada tüketmeyeceğiz artık. Yani artık kahvaltıda çay içmeyeceğiz de bir yarım saat sonra keyif çayı yapacaksınız. Bunun sebebi de midemizin hacmi artık küçük. Her ikisini alacak bir volüm yok içeride. Eğer ki sıvı alırsanız bu sefer yemek yiyemeyiz. Yemek yiyemediğimiz için de hem protein hem karbonhidrat hem vitamin mineral anlamında geride kalmış oluruz günlük ihtiyacımızdan. Eğer ki yemek yedik üstüne sıvı içersek bu sefer de alan yok. Bu sefer de mide yavaş yavaş genişlemeye başlayacaktır uzun vadede. Bu da geri kilo alımı için bizim tekrardan istemediğimiz bir şey. Bundan da bahsettiğimize göre artık kahvaltıdan başlayabiliriz. Kahvaltıda püre diyet döneminde artık yumurtayla, yumurtalı peynirli bir kahvaltı yapacağız. Ben şimdi yumurtalarımızı haşlayacağım. Sonrasında yumurta beyazıyla peynirle güzel bir karışım yapacağız beraber. Yumurtaları kaynatmak için koyuyorum. Yumurta pişerken de yanına güzel bir alternatif yapacağız. Küçük çocukları olan anneler bunu daha vakıflar bu püre diyet dönemine. Çünkü aslında bebeklerin 6. aylarındaki beslenmesiyle çok benziyor püre diyet dönemi. Yine onlarda da salça, baharat, yağ, limon, soğan, sarımsak yok. Soğan söyleyemedim. Soğan, sarımsak yok. Yumurtalar orada pişerken özellikle aslında eskiden beri yurt dışında çok popüler olan porridge dedikleri, yani sütle yulafı pişirip yulaf lapası yapacağız. Yulafı ama az koyacağım, sütünü bol koyacağım. Biraz daha bizimki cıvık formda olacak. İçerisine de yine sürpriz bir malzeme ekleyeceğim tadını güzelleştirmek için. Şimdi yulafı alıyorum.
Evet. Yulafla sütü geceden de bekletebilirsiniz ama pişirince çok daha güzel yumuşuyor yulaflar. Her zaman tercih edeceğimiz bir kahvaltı değil yulaf ve süt lapası. Püre diyet döneminde önceliğimiz her zaman çok fazla protein alabileceğimiz yumurta beyazı ve peynirden yana olmalı ama aralarda çok sıkılırsanız eğer böyle bir kahvaltı alternatifi de mümkün. Bunlar pişerken birazcık da yumurtadan bahsedelim. Yumurta içerisinde tam protein barındırır. Yani içerisinde 20 tane amino asit de barındırır. Onun için bizim için çok kalitelidir. Bu yumurtayı mutlaka bir öğününüze katmaya çalışın. İsterseniz yemeklerinizin içine katabilirsiniz. İsterseniz kıvamlı çorbalar yaparken içerisine yine yumurta beyazıyla zenginleştirebilirsiniz. Bir tek püre diyet döneminde dikkat etmeniz gereken konu var ki o da yumurtanın sarısı. Şimdi ilk etapta midemiz küçük olduğu için mide, safra kesesi bunlar birbirine alışmaya çalışıyor yeni mideye. Özellikle yumurtanın sarısı çok fazla safra asidi salgıladır. Çünkü yağ içeriği, kolesterol içeriği çok fazladır. Onun için bu alışma sürecinde yani 15 günlük püre diyet döneminde birazcık yumurtanın sarısından uzaklaşacağız. Ama katı diyet dönemine geçerken tekrardan ekleyeceğiz yumurtanın sarısını da hayatımıza. Zaten çok çabuk oluyor. Şimdi birazcık fokurdamaya başladığında içerisine birazcık aroma vermesi için vanilya esansı koyacağım. Bu vanilya esansını yalnız çok dikkatli koymanız gerekiyor. Çünkü çok yoğun bir tadı var vanilya özütünün. Yani bir çay kaşığının ucuyla sadece çok ufak bir aroma versin diye koyuyorum. Hani şu kadar göstereyim. Hatta birazcık fazla bile geldi diyebilirim. Evet. Şimdi içerisine ekliyorum. Bu arada vanilya kokusu gelmeye başladı. Bilmiyorum, ben çok seviyorum. Siz de seviyor musunuz? Sevenler için şahane bir şey olacak şimdi bu. Yavaş yavaş sütün içerisinde de parçalanmaya başladı yulaf. Çok hafif daha süt eklemek istiyorum. Birazcık sütü gözüme az geldi. İsterseniz üstüne birazcık böyle bir meyve püresi koyabilirsiniz. Ben yulafla özellikle şeftaliyi birbirine çok yakıştırıyorum. Onun için şeftali püresini koymak istiyorum. Ama siz tabii elma püresi koyabilirsiniz, armut püresi koyabilirsiniz. Bunlar tamamen size kalmış. Şimdi şeftali birazcık sert. Biraz daha yumuşaklarını sadece esseniz yeter ama bu şeftali birazcık sert. Onun için ben bunu rendeleyeceğim. Zaten püre diyet döneminizde elinizin altında olması gereken bence iki önemli şey. Birincisi rendeniz, diğeri de el blenderı. Çünkü bunları çok fazla kullanacağız. Tamamdır, artık bayağı yumuşadı yulafımız. Şimdi bir küçük bir kaba alacağım.
Şimdi de üstüne şeftali püresini koyuyorum. İsterseniz yerken bunu yine karıştırarak da yiyebilirsiniz. İlk tarifimizi ortaya koyayım. Sütle pişirdiğim yulaf lapası, bir de üzerine şeftali püresi koydum. İçerisine çok hafif de, yani bir çay kaşığının ucuyla da vanilya esansı koydum, aroma versin diye. Evet, artık yumurtalar kaynadı. Ben bunları çıkartıyorum. Birazcık soğutacağım. Sonrasında da sarısıyla beyazını ayıracağım. Aslında ben iki tane kaynattım ama yani muhtemelen ameliyattan sonra bir tanesini de bitirmekte zorlanacaksınız. Yine söylüyorum, şimdi özellikle ameliyat olmadan önce veya püre diyet döneminde başlamayanların hani hep böyle eskisi gibi yiyebilecekmişim gibi geliyor. Ama tahayyül etmesi çok zor ama ilk öğününüzde zaten onu hissedeceksiniz. Yani belki ikinci çatalınızda doyacaksınız. Bunlar burada soğurken ben şimdi dolaptan peynirleri çıkartacağım. İki tane peynir alternatifi kullanabilirsiniz. Hatta loru da kullanabilirsiniz eğer seviyorsanız. O da yumuşak bir peynirdir. Krem light bir peynir aldım. Bir de süzme peynir aldım. Bu da gene yumuşak. İkisini de çatalla ezmek çok kolay olacak. Yumurtayı hafiften artık açmaya başlayayım. Evet, yumurtaları soyuyorum. Şimdi bıçak yardımıyla şöyle ufak bir şey atalım ki sarısını rahat ayırabilelim. Sarısını değmeden kestim. Bu sarısını yakınlarınıza verebilirsiniz. Siz beyazını yiyeceksiniz. Şimdi bir tane tabak alıyorum. Yumurtanın beyazlarını koydum. Light krem peyniri koyuyorum içerisine ve çatalla ezmeye başlıyorum. İsterseniz içerisine birazcık tuz koyabilirsiniz ama pul biber, karabiber gibi baharatları koymamanız gerekiyor. Şimdi az önce de bahsettiğim gibi daha çok peynirli ve yumurtalı bir kahvaltıyı tercih ederseniz en azından sabah güne protein alarak başlamış olursunuz. Hani yulaf lapasını çok daha sıkılınca uygulayabileceğiniz bir tarif. Ama sabahları mutlaka güne proteinle başlarsanız kendinizi çok daha dinç hissedeceksiniz. Hem de bol miktarda protein almış olacağız. Kıvamımız aynen bu şekilde olacak. Yumuşak, işte krem peynirli ezilmiş. Bebek maması gibi de diyebiliriz buna kıvam olarak da. Şimdi yine bunu da köşemize koyuyorum. Kahvaltıyı tamamladık diye düşünüyorum. Şimdi kahvaltı yediklerimiz yumurtayla peynir veya yulaf lapasıyla şeftali, ikisi de katı. Arkasından eğer dediğim gibi açık ılık bir çay içeceksek veya su içecekseniz, süt içecekseniz bir yarım saat araya mola vermemiz gerekiyor. Bunu da böyle koyuyorum. Şimdi öğlen yemeklerine başlayalım. Öğlen ve akşam yemekleri için alternatiflerimize başlayalım. Öğlen ve akşam yemeği gibi nasıl ki az önce sıvı diyet döneminde yaptığımız gibi tencerenin içerisine tavuk, su, sebzeleri koyup beraber haşlandıktan sonra sıvı diyet döneminde suyunu içmiştik sadece ama artık püre diyet döneminde sebzeleri ve tavuğu da yiyebilirsiniz. Kabağım burada, havuç burada. Tavuğu birazcık elimle ufaltacağım. Minik minik. Zaten şöyle parmaklarınızın arasında esseniz bile ufalacaktır ama yine de el blender'ı kullanacağım bunun içinde. Mesela püre diyet döneminde en çok hastalarımız dışarıdan yiyeceklerinden yakınıyorlar. Dışarıya gittiğinizde restoranlarda haşlanmış bir tavuk istediğinizde yine küçülte küçülte yiyebilirsiniz veya balık yiyebilirsiniz. Az sonra onu da göstereceğim nasıl yiyeceğimizi balığı. Püre diyet döneminin ilk haftasında tavuk, balık gibi beyaz etler tüketmelisiniz. Ama ikinci hafta artık 2 kere çekilmiş yağsız bir dana kıymaya başlayabilirsiniz. Evet, bunları bayağı ufalttım elimle. Bazen hastalarımız sadece haşlanmış sebzeleri ezip yemek istiyorlar ama bunun protein değeri çok düşük. Onun için mutlaka ya yoğurt ekleyip ya tavuk püresi ekleyip ya balık ekleyip mutlaka protein değerini arttırmalısınız. Yani her öğününüzü mutlaka protein alabilecek şekilde planlamalısınız. Didiklediğim tavuğu koyuyorum. Göğüs kısmı birazcık daha zor yumuşar. Daha sert olduğu için ama but kısmını kolaylıkla elinize didikleyebilirsiniz. Şimdi bakacağım, eğer ki püre çok sert olduysa birazcık tavuk suyundan ekleyip yumuşatacağım. İçerisine birazcık tuz koyabiliriz gene. Şimdi gelelim en keyifli yere. Kıvamımız bu şekilde oldu. Bence gayet güzel kokuyor. İlk hafta için tavuk ve balık demiştim. Tavuklu bir tarifi yaptık. İsterseniz bunu aynı şekilde haşladığınız veya kavurduğunuz ıspanakla da yapabilirsiniz. Yani bu konuda istediğiniz gibi sebzeleri kullanabilirsiniz. Sadece özellikle kış aylarında lahana, kara lahana gibi gaz yapacak sebzeleri veya karnabahar gibi gaz yapacak sebzeleri çok tercih etmemelisiniz. Çünkü sizi çok rahatsız edecektir. Ama artık katı diyet dönemiyle beraber deneye deneye hayatınıza yine karnabahar ve lahanayı tekrardan hayatımıza sokabiliriz. Brokoli için de eğer çok seviyorsanız yani çok küçük miktarda gene koyabilirsiniz içerisine veya haşlarken koyabilirsiniz haşlama suyunuza. Yine de gaz yapacağını unutmayın. Ton balığı zaten çok yumuşak. Ben ton balığı aldım ama siz bir restorana gittiğinizde levrek, çupra yani normal beyaz, löp etli balıklardan tercih edebilirsiniz. Ama özellikle ofis çalışanları için bence ton balığı güzel bir alternatif. Hem soğuk zincir gerektirmiyor. Pratik. Püre yapmanıza öyle çok gerek yok. Sadece şöyle ufacık çatalla eziyoruz.
Dikkat ederseniz içerisine tekrardan vurgulamak istiyorum. Salça, baharat, yağ, limon, soğan, sarımsak koymuyorum. Şimdi püre diyetin ilk haftasında tavuk, balık dedik. Artık ikinci haftasında yavaş yavaş kıymaya başlayabilirsiniz. Kıymayı kasaptan yağsız 2 kere çekilmiş olarak alabilirsiniz. Şimdi kıymayla birkaç alternatif göstermek istiyorum size. Öncelikle kıymayı kavuracağım. Arkasından da başka başka sebzelerle çeşitlendireceğiz bunu. Kıymayı içerisine koyuyorum. Hop. Kıymanın ne kadar az yağlı alsanız da zaten içerisinde gene yağı olduğu için ekstradan suya bile ihtiyacınız yok aslında. Ben bir miktar sadece çok azıcık koyacağım. Evet, şimdi önceden yıkadığımız, küçük küçük doğradığımız ıspanağı tavaya koyacağım ve birazcık sütle pişireceğim. Ben sütle çok seviyorum ama siz sade de yapabilirsiniz. Birkaç tane alternatif göstermek istiyorum size farklı sebzelerle. İsterseniz patlıcanları da közleyebilirsiniz. Ben zaten öncesinden közlemiştim. Közlenmiş patlıcanım da burada. Birazdan onunla da böyle yoğurtla karıştırıp Ali Nazik gibi bir tarif yapacağız. Bunlar olurken ben bir yandan da mantarları çok küçük küçük doğrayayım. Çünkü mantar da pişince çok yumuşak oluyor ve mantar çok iyi bir protein kaynağıdır. Kıymalar olduğu gibi. Şimdi ıspanaklar artık birazcık daha yumuşadı. Birazcık süt koyuyorum. Böylelikle hem proteinini arttırmış oluyorum hem de lezzetini. Kıyma artık oldu. Kıymanın altını kapatacağım. Ispanaklar sütle beraber özleşirken ben de bir yandan mantarları pişirmek için ocağın altını yakayım. Mantarları da şöyle çevireceğim. Aslında ben yemeklere normal böyle sofra tuzu koymaktansa böyle değirmende tuz koymayı daha çok seviyorum. Çünkü çok daha iyi ayarlayabiliyorum kendi miktarımı. Ispanak sütle beraber iyicene yumuşadı. Hatta birazcık daha süt alabilir. Mantarlar zaten çok çabuk oluyor. Bir yandan zaten patlıcanlarım közlenmişti, hazır. Onlarla beraber yoğurtla karıştırıp ameliyat sonrası Ali Nazik tarifimizi vereyim. Birazcık patlıcan alıyorum. Ezilmiş, zaten yumuşacık. Şimdi buna biraz yoğurt ilavesi yapacağım.
Bu arada artık püre diyet döneminde illa laktozsuz yoğurt, laktozsuz ayran, laktozsuz süt içmeniz gerekmiyor. Normal sütlere de veya evde mayaladığınız yoğurtlara da başlayabilirsiniz. Artık ıspanak oldu. Yine kişisel tercihinize göre az yoğurtlu veya çok yoğurtlu yapabilirsiniz. Bir de birazcık kıyma koyacağım üzerine. Bu tarifimiz de hazır. Mantarlar olmuş gibi artık mantarların da altını kapatıyorum. Mantarları koyayım. Üzerine yine kıyma ekliyorum birazcık. İsterseniz kıyma yerine tavuk eti de ekleyebilirsiniz. Mantarlı tavuk yapabilirsiniz. İsterseniz ikisini beraber tavada kavurup soteleyip yapabilirsiniz. Evet, gelelim ıspanağa. Benim favorim. Özellikle fazla fazla koyuyorum çünkü size birazcık da porsiyonlardan bahsetmek istiyorum. Acaba hangi porsiyonu yemeliyiz? Ne kadarı bizim için uygun? Yani şu kadarla doyacak mıyım? Bu kadar fazla mı gelir? Veya bunun hepsini bitirebilecek miyim? Küçük tabağın daha da mı küçüğünü yiyeceğim? Yani miktar konusunda kafalar gerçekten çok karışık ama ben her zaman şunu söylüyorum. Bu çok değişkendir. Miktarlar çok değişken. Yani bu sizin bir önceki öğünde ne yediğinizle, araya ne kadar zaman koyduğunuzla, arada sıvı aldınız mı, bunlarla çok ilişkili. Onun için burada kuralımız yemeğe başlıyoruz yavaş yavaş, yaya yaya, yani bir yumurtayla peynir püresini bile yarım saate yayarak yemeniz gerekiyor ve doyduğunuzu hissettiğiniz anda duruyoruz. Yani üstüne artık bir lokma bile yeseniz sizi çok rahatsız edecektir. Onun için yarım saate yayarak yiyebileceğimizi yiyeceğiz. Bir kıymayla 3 tane tarif çıktı değil mi? İsterseniz tavuk da koyabilirsiniz, yine belirteyim. Öğle ile akşam yemeği genel hatlarıyla böyle ezilmiş püre, blenderdan geçirilmiş kıvamda olacak hepsi, yumuşak olacak. Ara öğünlerde de bir meyvenin püresini yiyebilirsiniz. Yine ben şimdi bir muzu ezeceğim, göstereceğim. Muz olabilir, şeftali püresi olabilir, armut püresi olabilir. Ama yine portakal, mandalina, greyfurt, vişne, nar gibi asitli ve ekşi meyveleri bu dönemde de tüketmeyeceğiz. Aslında ilk 3 ay tüketmeyeceğiz. Ara öğünlerimizde yoğurt yiyebilirsiniz. Yine protein içeriği yüksek olması sebebiyle kuark yiyebilirsiniz. Hemen onu dolaptan çıkartayım. Protein içeriği çok yüksek olduğu için bence bir denemelisiniz diye düşünüyorum. Tadı birazcık böyle yoğurt, yani kıvam yoğurt gibi ama tat peynir gibi. Ben tadını seviyorum. Bence güzel bir ara öğün alternatifi. Püre olarak neler yapabiliriz? Meyve püresi olarak. Muzu ezip yiyebilirsiniz. Bunu blenderdan geçirmeye gerek yok. Zaten yumuşak olduğu için çok çabuk ezilecektir. Şeftali eğer sertse rendeden geçirin. Onu da zaten yine püre kıvamına getireceğiz. Aynı yulaf lapasında yaptığımız gibi. İsterseniz armutun kabuklarını soyup blenderdan geçirebilirsiniz veya rendeleyebilirsiniz. Elmayı aynı şekilde kullanabiliriz. Ben birazcık üzerlerine meyve koymak istiyorum. Yoğurt katı, meyve püresi katı olduğu için karıştırmakta hiçbir sıkıntımız yok. Ama meyve püresi yedik, arkasından süt içeceksek eğer o zaman katı sıvı ayrımına girdiği için bir yarım saat beklememiz gerekiyor. Dışarıdaysanız eğer bebek meyve pürelerinden yararlanabilirsiniz. Bebekler için de şeker kullanılmadığı için güvenli olarak tüketebilirsiniz. Hatta birini açalım isterseniz yoğurdumuza karıştıralım. Güzel bir ara öğün alternatifi olabilir. Bunu da öğünlerimizin yanına koyalım. Ara öğün alternatifi olarak gene süt, soya sütü, ayran tüketebiliriz öğünlerde. Evet, kuarkın içerisine de birazcık muz koyacağım. Muzun hepsi bana fazla gelecek. Onun için yarım muz yeterli olacak. Sadece çatalla etseniz yeterli olur. Zaten hemencecik. Bir de katı sıvı ayrımına dikkat ederek bol bol sıvı tüketmeniz lazım. Yoksa yine kendinizi çok halsiz hissedersiniz. Vücudunuzdaki yağı yakabilmek için de gene suya ihtiyacınız olacak. İster ayrı, isterseniz de kuarkın içine koyabiliriz. Bir diğer konuda dikkat ederseniz yanına hiç domates, salatalık koymadım. Yani işte süs olsun diye bile koymadım. Çünkü ilk 3 aylık dönemde çiğ sebzeleri tüketmemeniz gerekiyor. Çiğ sebzelerin hazmı birazcık zordur ve sizi rahatsız edebilir. 3 aylık dönemde çiğ sebzeler, kuru yemişler, ekmek, pilav, makarna. Bunlar da yine yasaklarımız arasında. Çünkü zaten hacim küçük. Yani midemizin hacmi küçük. Eğer onu bir karbonhidrat içeren, karbonhidrat içeriği yüksek bir besine doldursak bu sefer protein almada geri kalırız. Öncelikle proteini tüketeceğiz. Zaten ondan sonrasını doyacaksınız. Yani hep protein ağırlıklı olacak. Hiç ekmek, pilav, makarna sofralarımıza koymayacağız bu süreçte. Bir de dediğim gibi kuru yemişler, çiğ sebzeler. Tekrardan isterseniz neler yaptığımıza bakalım. Mantarlı kıyma yaptık. Ispanağı sütle pişirip üzerine kıyma koyduk. Bariatrik Ali Nazik yaptık. Ton balığımız var. Tavuklu sebze püremiz var. Yumurtanın beyazıyla peynirimiz var. Bir de yulaf lapasıyla şeftali püresi yaptık. Şimdi artık katı diyet dönemine geçebiliriz.